Hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı sarılın. Parçalanıp bölünmeyin. Dünyada bir buçuk milyar Müslüman yaşıyor. Büyük bir çoğunluğunun acıyla birlikte mutluluğu, hüzünle birlikte kardeşliği, öfkeyle birlikte umudu da tatmayı öğrenmesi gereken bir buçuk milyar insan. Sınırları başkaları tarafından çizilen, gündemleri ve hedefleri başkaları tarafından belirlenen bir buçuk milyar insan. Bir buçuk milyar Müslüman kardeşimiz. Peki bugün dünyada genç nüfus oranının en yüksek olduğu İslam topraklarında nelerle uğraşılıyor? İç savaşlar, darbeler, sivil katliamları, mezhep çatışmaları, kamplaşmalar, bölünme. Herkesin kendi hakkını kendisinin savunduğu, sorumluluklarını kendisinin üstlendiği, paylaşımın kendi içinde yapıldığı bir küresel sistemde barış, huzur ve adaletin tesisi için bir arada olmaktan başka yol olmadığına inanıyoruz. Dünyada en çok gencin yaşadığı bu topraklarda gençlerin altında toplandığı ortak bir çatının olmaması bize yarınlar adına hiç de iyi şeyler düşündürmüyor. Fakat çaresiz değiliz, umutsuz asla değiliz. Çünkü bir çiçekle bahar olmaz ama her bahar bir çiçekle başlar diyerek yola çıktık. Huzurlu bir geleceğe, birliğe inananlar, bunun için çalışanlar var. Genç İ D S B var. İmanımız gibi her gün tazelenen enerjimiz var. Gönül coğrafyamızda bizimle birlikte aynı hayali taşıyan binlerce kardeşimiz var. Gerçekleştirdiğimiz uluslararası öğrenci buluşmalarında, İslam Dünyası akademilerinde, konferanslarda, yazdığımız makale ve raporlarda, gittiğimiz ülkelerde, iletişim kurduğumuz kurum ve kuruluşlarda hep ittihat tohumları ekmek niyetinde olan gençlerle bir arada oluyoruz. altmıştan fazla ülkede gösterdiğimiz faaliyetlerle bunun uzak bir hayal değil, mümkün ve müstakbel olduğunu herkese ilan ediyoruz. İslam Dünyası Sivil Toplum Kuruluşları Birliği Gençlik Kurulu. altı kıta, altmış üç ülke, üç yüz on iki üye, bir millet.
Uluslararası Gençlik Buluşmaları. Her yıl farklı bir ülkede düzenlediğimiz Uluslararası Gençlik Buluşmalarıyla onlarca ülkedeki genç Müslüman S T K temsilcileri ve akademisyenleri bir araya getiriyoruz. İ D S B Gençlik Konseyi. Gençler arasında uluslararası koordinasyonun gerekli görülmesi üzerine İstanbul merkezli kurulan ve çalışmalarına iki bin on altı yılı itibariyle beş ülkeyle başlayan İ D S B Gençlik Konseyi'nde farklı coğrafyalardan genç liderlerle aynı hedefe yürümek gayesiyle bir araya geldiğimiz bir yapı kurduk ve bu yapıyı İslam dünyasının her köşesinden temsilcilerle genişletiyoruz. İslam Dünyası Akademisi, İslam dünyasının bugünkü meselelerinin öncü düşünürlerimizin tahlilleriyle ve ümmet coğrafyasının farklı yerlerinden gençlerin iletişimiyle idrak edilmeye çalışıldığı bir eğitim programını eş zamanlı olarak Türkiye, Arnavutluk ve Malezya'da gerçekleştiriyoruz. Ülke masaları. Dünyayı yeniden yorumluyoruz şiarıyla çıktığımız bu yolda dünyanın çeşitli ülkeleriyle ilgili makale, analiz ve raporlar yayınlıyoruz. Uluslararası öğrencilerle akademik buluşmalar. İslam dünyasının farklı coğrafyalarından ülkemize gelen, kendini yetiştirmiş ve akademik bir alanda uzmanlık yapan gençlerle buluşuyoruz. Çalışmalarında samimiyet ve gayreti öne çıkaran Genç İ D S B, genç ve dinamik kadrosuyla İslam coğrafyası başta olmak üzere yerkürenin tamamını çalışma alanı, insanlığın tümünü hedef kitlesi olarak görerek İslam aleminin birliğine olan inancıyla yaratılanın iyiliğe ve güzelliğe yönlendirilmesi ve gençlerin sağlıklı iletişimi hedefiyle gayret bizden, tevfik Allah'tandır düsturuyla yoluna devam etmektedir. Ya Rabbi, maksadımız sensin ve senin rızanı talep ediyoruz. İslam Dünyası Sivil Toplum Kuruluşları Birliği Gençlik Kurulu.